Anne.
Evet arkadaşlar merhaba.
Baba.
Biz bu görmüş olduğunuz bardaklara tek tek içine top atacağız. Selen pipetle üfleyecek. Başlayalım mı Selen?
Hadi başlayalım.
Hadi arkadaşlar başlıyoruz. Ha, bir tane bardağımız düştü. Hemen onu takıyoruz. Hazır mısın?
Başlayalım.
Hadi başla bakalım. Evet, birinci topumuz girdi. Bravo Selen. Devam edelim.
Bir tane de burada.
Evet, beyaz rengi, beyaz renkli topu atıyor. Evet. Evet, burada bir top var, burada da bir top var. Evet, devam edelim Selen. Bravo Selen'e, çok güzel.
Şimdi.
Evet, turuncu. Hadi. Oo, evet, buraya iki tane attı. Bravo Selen. Devam ediyoruz.
İnşallah.
Evet, bir tane daha pembe. O pembeymiş pardon. Hadi atıyoruz. Üflüyoruz. Başka bardağa at. Bunları at. Uuu, bravo. <laughs> Aferin Selen.
Yeşil.
Evet. Hadi bakalım. Uuu, bravo. Aferin sana. Evet, bir tane daha geliyor. Evet, bravo Selen'e ya. Aferin sana Selen.
Yeşil kaldı.
Beyaz topu atıyor şimdi. Bence buralara da atabilirsin. Buralara. Aa, çünkü niye buraya girmedi? Çünkü burada fazla top var. Bardak almadı. Buralara üfle Selen. Kızım buralarda iki tane top var ya. O yüzden oralara girmiyor. Bunlara üfle. Bunlara. Bak bence onu bu taraflara üfle. Ya da buralara üfle. Hadi. Hadi yönünü değiştir pipetinin. Topunu bence bak bu tarafa doğru üfle. Hadi yap bakalım. Üfle. Hadi hadi hadi, olacak olacak. Aa, olmadı, dur. Üfle. Evet evet evet. Uuu! Buraya da iki tane top girdi. Bravo Selen'e. Selen, Selen.
Yedi kalkı.
Evet, hadi devam ediyoruz. Evet, bir top daha girdi. Bravo, bravo Selen'e. Hadi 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 hadi. Aa, bu düştü, olmadı. Hadi bir daha üflüyoruz. Hadi Selen, hadi. Hadi, ha gayret Selen. Oo, olmadı. Ya son topumuz kaldı ama bu top bardağa girmekten çok korkuyor. Aa, bravo, bravo Selen'e. Selen, Selen, Selen.
Hadi bir ya.
En büyük Selen, en büyük Selen. Evet. Bizim toplarımız biraz azdı ama Selen bak bir tane topta zorlandı. Diğer topları hemen bardağa atıverdi.
Anladım.
Yaşasın.